Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve Astrobot'a hepiniz hoş geldiniz. Astro'nun ikinci oyunu olan Astro Bot bugün çıkışını yaptı arkadaşlar. Ben de sizler için oyunun karşısına geçtim ve sizlerle Astrobot'u oynayacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde playstation çıkışını yaptığı zaman da Astro's Playroom yanında hediye olarak verilmişti ve ilk oyun o zaman çıkmıştı. Biz de oynamıştık tabii ki de ve oyun gerçekten güzeldi. Hatta ben bir bölümlükte videosunu çekmiştim hatırlarsanız. Bunu da gene aynı şekilde yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir bölümlük bir video çekmek istiyorum sizlere. Eğer çok beğenirseniz ilk videoyu tabii ki de devamını çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun. İlk oyunun tadı damağımda kalmıştı. Bakalım ikinci oyun nasıl olacakmış. Birçok gönderme olduğu söyleniliyor. Oyun bu arada 10 saat civarıymış, öyle diyorlar. Çok fazla da gönderme varmış diğer oyunlara. Diğer oyunlardan bir sürü şeyler olacağı söyleniliyor. Bakalım, gerçekten çok merak ediyorum. Gerçek bir platform oyunu arkadaşlar bu arada. Evet, hazırsanız Astrobot'a başlıyoruz. Şöyle girdim. Tabii ki de bu oyunun olmazsa olmazı olan DualSense özelliklerini de merak ediyorum. İlk oyunda biliyorsunuz efsane ve nefis özellikleri tatmıştık. Bakalım bunda da aynı hissiyatları yaşayacak mıyız? Göreceğiz. Şöyle bir yeni oyun diyelim. İlk kez gireceğim bu arada. DualSense şeylerimi de sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet. Bu arada şu anda bu, bak bunun kayması olsun, şu düşen taşlar olsun, bunların hepsini şu an hissedebiliyorum. Evet. Bakalım ne oluyor. Şaka. <laughs> PlayStation 5 mi geliyor? <laughs> İlk oyunun sonu PlayStation 5'i bulduğumuzla bitmişti. Yani onu bulduk ve oyun bitmişti orada. Aha, şu sağdaki Kratos değil mi? <laughs> Ha, PlayStation 5'i almışlar, böyle bir yere gidiyorlar. Aha. Ah. <laughs> Çok tatlı yapmışlar ya. Oha. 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 Eyvah eyvah. Aha, ana işlemciyi söktü. İşlemciyi söktü lan. <laughs> Anakartı parçaladı şerefsiz. <laughs> Bay bay.
Aa, Nathan, aa Kratos. <laughs> Oha, çok iyiymiş. Oha. Ha, böylelikle PlayStation 5 parçalanmış mı oldu şimdi yani? Vay be, çok güzel ya. Bu arada Astro içinde bir DualSense geliştiriyorlar. Belki görmüşsünüzdür. Güzel de bir DualSense yani açıkçası. Aslında bunu onun oynamak keyifli olurdu. Ha, ne oldu ya sana? Aha. Hadi kendine gel. Aa, sen nesin lan? Astro tavşan. Aa bak kol bu işte. Aa, buraya koymuşlar. Çok iyi. Lan keşke şu oyunun çıkışında çıkarsaydınız kolu bari ya. Anlamlı olurdu. Ne yapacağım? Böyle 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 böyle. Oha. Oha. <laughs> Yuh. Ne yapacağız? Aha, onun içine atıp iyileştirecek miyim? <laughs> Harbiden öyle oluyor ya. Vay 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 vay. Abo, Astro geri döndü. <laughs> Bu arada kolun yani DualSense'in mikrofonundan da sesleri duyabiliyorum. Yani mikrofonla belki o sesler de geliyor olabilir. Evet, şimdi bende galiba değil mi? Tamam. Tamam. Bu zaten biliyoruz bu kontrolleri. Tamam, kamerayı da bununla. Ha, kontroller herhalde çok değişmemiştir diye tahmin ediyorum. X ile zıplıyorduk. Okey. Tamam. X'e uzun bastığımda tamam, ayaklardan ışın çıkartıyor. Okey. Hiç değişmemiş yani kontroller. Tamamen aynı. Evet. Ne yapacağım kanka sana hemen? Ne diyor? Tamam. Karede yumruk. Güzel. Oha. Astro uydusu. Abi bu oyunun müziklerine bayılıyorum. İlk oyununkiler de çok iyiydi. Gerçekten gelmiş geçmiş en iyi platform oyunu arkadaşlar. Yani PlayStation'ın şu zamana kadarki en iyi platform oyunu diyebilirim. Çok iyi. Aha. Oha, DualSense uçağa dön. Aa, rokete dönüştü lan. Haydi Astro. Evet. Ya çok güzel başladı. Tamam. Nasıl olacak şimdi? He, böyle bölgeler var. Tamam. R2 hızlan. Tara, mara. Ma. Bir dakika. Buna mı gideceğim öncesine? Tamam. Girelim. Tamam. Ha, böyle bölgeler falan var. Buralara böyle gireceğiz ha. Bu arada easter egg'ler falan da var biliyorsunuz. Toplamamız gereken böyle bazı şeyler var. Çıktı az önce de.
Oha, en böyle bölgeler var ya, bölgelerin içinde de bölgeler var. Yuh. Ya önce buna gireceğiz. Bak böyle şeyler var. 3 tane puzzle parçası var. Bir önceki oyunda da puzzle'lar topluyorduk biliyorsunuz. Üstte de böyle bir amblemler var ama onu anlayamadım. Neyse hadi girelim bakalım. Girelim bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Bunda öyle şey yok herhalde. İstediğim yere gitme durumu yok. Aa, ben yönetiyorum lan. Ona zorunlu olarak atıyor. Yani aslında tam hikaye oyunu yani şu anda Astro. Abi nasıl da çarpacağız. Oha. <laughs> Çok iyi ya. Neredeyiz şimdi biz? Yani olduğumuz yerin ismi ne? Ona bakamıyor muyum ya? Gök bahçesi. Pekala abi. Ben gök bahçesindeyim şu anda. Arkadaşlar bu oyunda tabii ki de böyle bir tarama şey yapmamız lazım. Bak buraya mesela dayı girdi ya. Heh. Bunlara böyle bakacağız. Bu oyun böyle şey değil. Bodoslama gittiğimiz bir oyundur. Etrafa bakmamız gerekiyor. Bakayım. Ha, bak şurada kesin bir şey vardır. Bak ne dedim ben? Bu trambolin mi? Aa vallahi trambolinmiş. Bu paralar da önemli. Bunların sonunda bunlardan bir şey falan alıyoruz. Oyunun sonunda pardon. Oyunun sonunda bize böyle bir şeyler aldırabiliyordu. Bak. Ha, şu pijlemeleri bir dövelim. Tamam. Abi ya çok özlemişim oyunu cidden lan. Ha ne oldu kanki? Ha söyle. Ne yapacağız? Oha! Ha böyle mi? Ha böyle robotları kurtarıyoruz. Pekala. Bir dakika ya. Ha. Ha tamam anladım. Böyle Astro'nun ufak yavruları var. Onları böyle topluyoruz. Tamam abi anladım. Abi çok iyi ya bu arada. Şuralarda bir şeyler yok değil mi kanka? Yokmuş, gidelim. Tamam bak şu, bak burada da var ya hatta. Aa. Ya bu dingili sevmiyorum ya. Neyse. Öldü. Kanka. Birini daha aldık. Tamam bunları tek tek kurtaracağız. Bu da yan görev. Bak bu ilk oyunda yoktu mesela. Hoppa. Ah vuramadım. Tamam. Aa toplar var lan. O FIFA 24 mü lan bu? FIFA 25 pardon. <laughs> Oha bayağı iyiymiş bu arada. Tamam. Buradan mı gideceğiz? Aa flamingolar. Lan ne yapıyorsunuz? Şuradan ha.
Hop. Abi oyun harika. Oyun cidden harika. Dur bakayım. Aa. Bunlara üzerlerine zıplayacağız. Hoppa. Tamam. Diğerlerinin hiç bulaşmaya bile gerek yok. Kanki. Aa, bir puzzle bulduk. Bulmaca buldurmaca. Hadi bakayım. Güzel. Aa, şurada da bir şey var. Tamam. Aa, orada bir tane dallama varmış bak. Aa. Güzel. Ha, bunu basılı tutup çekiyor muydum? Aynen. Güzel. Hop. Selamun aleyküm. Aa, Ratchet and Clank lan. Ana, ne yapıyorsun ya? Ne yapacağım? Aa, böyle. Aa, anladım. Böyle Astro'nun hem ya böyle küçükleri var hem de onun kılığına girmiş oyun karakterleri var. Yani exclusive PlayStation karakterleri de var aynı zamanda. Abi çok iyi ya. Basılı tutuyordum buna değil mi? Ha, böyle. Güzel. Vay be. Bakayım daha kimleri kimleri göreceğiz ha. Aha, kaydırak en sevdiğim. Hadi bakayım kayıyoruz. <laughs> Ya efsane ya. Woohoo. İlk oyunda da böyle. Aa, dalabiliyorum. İlk oyunda dalamıyorduk. Oha, çok iyiymiş. Oha, ördeğe bak. Vurabiliyor muyum buna? Patlamıyor galiba. Ha, böyle dalıyoruz. Oha, çok iyi ya. Buna. Aa, çok iyiymiş. Tamam. Buradan da buna. Güzel. Lan nereye girdim? Ana. <laughs> Akvaryuma girdik resmen. Oha. Orada birisi daha var ha. Aa, şey o. Ratchet and Clank'in ikinci oyunundaki şey. Ratchet'in kız hali. Adını unuttum. Oha, fermuar çeker gibi çektim. Aa, ne yapıyorsun ya? Oha, pirana değil mi lan bunlar? Yürüyün lan piranalar. Ne haber kanki? Seni tek beyin vurayım da. Seni de alayım şuraya. Aa, çok iyi ya. Hepsini böyle alıyoruz yani ha. Güzel. Tamam, beğendim. Acaba Kratos, Mratos, Spider-Man onları da görecek miyiz? Kesin göreceğiz de. Tamam, bunları toplamadan yani bölümü bitirmememiz gerekiyor açıkçası. Tamam. Kanka seni de şöyle bir... Tamam, güzel. Şunu alayım. Güzel. Şurada da sanki bir şeyler var gibi. Pekala.
Tamam. Şunu da aldım mı? Tamamdır. Şu puzzle'ı da alayım. Aa gitme. Lan nereye gidiyorsun ya? Ama olmaz ki be. Şu dayılara bir vuralım şöyle bir. Gelin bakayım. Tamam. Aa tamam. Böyle. Bir daha. Hop. Güzel. Tamam. Böyle de büyük paralar da alabiliyoruz bu şekilde. Nerede o dallama flamingo? Şunu çek abi. Bak şurada odayı da bir paket edelim. Güzel. Başka ne var? Aha. Nereden çıktın diyecektim. Pekala. Hadi bakalım. Hop. Şöyle fermuarını açtım mı? Aa, buradan kesin bir eşya çıkacak bize. Aynen bak dedim. Ne ki bu? Tamam. R2'ye basacağım. Ne yapıyor ki o ya? Oha. Oha top yaptı beni. Oha paraşüt yaptı la beni. Ana. <laughs> Çok iyiymiş. Oha böyle güçlerimiz oluyor yani. Tamam. Araçlarla yani böyle özellikler yapabiliyoruz. O zaman aa çok iyiymiş ya. İyiymiş. Bir dakika. Basılı mı tutmam gerekiyor? Aa, havalanmam için basılı tutmam gerekiyor. Tamam. Böyle sıcak hava balonuna dönüşüyoruz sanki ya, yani. Onun gibi bir şey. Güzel. İlk burası bitti. Of. Selam. Sen kimsin ya? Ha, sen biri değilsin, tamam. Yani bu şekilde hepsini alıyoruz ve iki tane galiba ya da bilmiyorum artık diğer bölümlerde kaç tane olacak. Böyle elemanları topluyoruz. Ha şöyle. Tamam. Ama orada şeyler var ya. Dur onları bir alalım. Puanları. Biliyorsunuz arkadaşlar bunlar önemli çünkü yani. Almadan olmuyor. Tamam. Bu kadar değil mi? Tamam çıkabiliriz. Haydi bakalım. Haydi. Güzel. Ne yapacağım? Kıracağım herhalde değil mi? Aynen. Hadi. <laughs> Çok iyi parçaladım. Tamam. Bitti mi? Evet. İlk part bitti sanki. Ama eksik var ya. Hepsini tamamlayamadık. Aa. Bir dakika. Nasıl yapacağım? Ne yapacağız ki? Ha böyle. Tamam. <laughs> Oha. Oha çok iyiymiş.
Ha, böyle tamamlanmış oldu aslında. Ama tamamlanmadı da. Orada iki tane eksiğimiz var ya. Onları halletmemiz lazım. Bak aynen. İki eksiğimiz var. İki tane puzzle var. O flamingo onu aldı götürdü başka bir yere. Güzel. Oyunu çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bir başka bir bölüme daha girelim. Sonra zaten videoyu da bitti. Bak burada da 3 tane var. Burada da 3 tane bulmamız gereken karakter var. Yani özel olarak var. Ki 3 böyle özeller de oluyor. Normal astro olanları da oluyor. Tamam abi. Abi ben bunu nasıl döveceğim? Ha, tek yemiş. Tamam. Aa, ölmüyor da. Ha, bayılıyor sadece. Pekala abi. Ona bulaşmam ben. Kanka burada kesin bir şey var ya. Bak ben o kadar tahmin ettim ki. Aa, bak ne dedim. Ne haber? Git bakayım sen. <laughs> Çok iyi ya. Devam. Abi çok güzel. Bak şu hissiyatları falan o kadar iyi alabiliyorum ki. Ya bir gider misin? Aa sen Nate misin lan sen? Yok o Nathan değil. O şeye benziyor ya o. Neydi? Metal Gear Solid'e benziyor sanki. Lan. Ha. Pekala. Burada o gücüm yok mu? Bak R2'ye basıyorum, o gücüm burada yok sanki ya. Şey, o havalanma gücüm. Aynen. Burada olmuyor. Çok iyi. Hadi. Lan nereye? Güzel. Tamam, bunun muhabbetini anladım az çok ya. Şu puzzle'ı alayım da. Kırılmıyor mu ya? Çok iyi be. Aa o kim lan? Aa. Psikolojik tehlike, aklına koyduğu her şeyi yapar. Pekala. Bu kırılmıyor galiba. Aynen. Oo bu ne? Oo. Ha, arkadan çekeceğim bunu. Dur dur dur. Gel lan buraya. Domuz bot. Oo. Hayır ya abi. <laughs> Ya çok büyük kazmalık. Gel gel. Gel lan gel.
Al ulan. <laughs> Üstüme düştü. Bir tane daha mı? Aha. Ama olmaz ki. Kanka buradan ben onu oraya atamam. Ha böyle olur anca. <laughs> Pekala abi. Of of of, gelin ulan alayınız gelin. Aha. Güzel. Nice. Aha. Oo, oo. O ne lan öyle? Dayı gel bakayım buraya. Abi hayır ya. Aa bir tane daha geldi. <laughs> Ya lan. Oha daha buradan mı aldın ya? Hadi gidiyor. Çok iyi. Güzel. Hop. Hoppa ve bitti mi? Gene hiçbirini toplayamadım. Çok az topladık yani. Kaçırdıklarım oluyor o zaman bayağı ya. Buna iyicene bakmak lazım. Dur. Ulan. Aa! <laughs> Onu da vuramadık ya. <laughs> Pekala. Evet. Sevgili arkadaşlar, gerçekten oyun efsane. Bayağı iyi. Ama bu bölümlük isterseniz bu kadar olsun. Ben oyunu çok sevdim. Yani inanılmaz eğlenceli, inanılmaz zevkli. Eğer daha fazla yani bölümün yani devam etmesini istiyorsanız serinin bu videonun altına bol bol yorum atmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Devam etmemi isterseniz ben de devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bir oyun ve devam etmek isterim. Bu şekilde hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.